Merhabalar sevgili arkadaşlar, kıymetli takipçilerim hoş geldiniz. Güzel bir gün diliyorum sizlere. Evet, bugün yirmi dört Mayıs ve günlerden salı ve çok güzel bir gün. Ay tüm gün Balık burcunda. Bugün yapmamız gereken ee, çok fazla bir şey yok. Gökyüzü o kadar güzel yardım edecek ki bize. Biraz kendimizi akışa bırakalım. Bugün hani ilahi bir e, enerji akacak. Venüs'ün, Ay'ın, Merkür'ün, Mars'ın, Plüton'un hepsinin desteği var gökyüzünde. Gerçekten son günlerde gördüğüm en güzel günlerden yine bir tanesi diyebilirim. Akışa bırakın. Çok enerjisel olarak bir şeyleri zorlamayın. Hatta çok zorlarsanız ters bile tepebilir. Bunu da e, söylemek istiyorum. Çünkü balık demek biraz daha e, akışta yaşamak demektir. Olayları kendiliğinden böyle e, bırakırsınız akışta. O zaten ilahi bir plan var hani bizim için. O küçük planın parçalarını da biz oluşturuyoruz. Ve bazen bunlar ters olabiliyor ama bugün hiçbir şey ters gitmeyeceğini söyleyebilirim. Çok önemli iki tane sa- e, saatim var. Özellikle dargınların bakın barışması, ilişkileri tekrar toplamak için Satürn, Venüs tam olarak on dört sıfır beşte altmış derecelik açı yapacaklar. İş ilişkisi, parayla olan ilişkiler, annen babanla sevdiğin, yani arasında gönül bağı olan kişilerle mesela. Çünkü Venüs var ve para da alacak tabii. Otorite figürü kişilerle. Bir görüşmen gerekiyorsa, bir problemin varsa orayı yeniden yapılandırmak, bir şeyleri yeniden filizlendirmek istiyorsanız bakın bu saati muhakkak kullanın sevgili arkadaşlar. on dört sıfır beş, on beş on yedi. Harekete geçmek için. Yani uzun zamandır aklınızda ama bir türlü planlayamadınız. Bugün şu konuşmayı yapmak istiyorum mesela diyorsunuz. Lütfen yapın. Olumlu sonuçlar alacağınızdan eminim. Özellikle kimler arkadaşlar? yirmi beş derece, yirmi dört yirmi beş derece hava ve ateş grubu burçlar bu açıdan çok olumlu destek alabilirler bugün. Diğer bir çok önemli bugün böyle hatta bazı dualarımızın da kabul olacağı bir saat arkadaşlar on altı yirmi dokuz on yedi kırk bir. Bakın Neptün bugün öğle saatlerinde Ay Neptün'e kavuşacak. Bu da bizim için biliyorsunuz ilahi bir zaten akıştır. Biraz daha kadersel gelişmeleri takip etmek veya hani Allah ya da işte evrenin bize sunduğu nimetler zaten benim kaderimse, kısmetimse gelir deriz ya, öyle bir enerji ama dua etmek için, Allah'tan istemek için gerçekten sanatsal bazı güçleri, enerjileri çalıştırmak için ibadet, meditasyon inanılmaz güzel. Bu saatleri şiddetle kullanmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi diğer bir açımız arkadaşlar bugün e, Mars'la e, evet Merkür arasında da yine altmış derecelik bir açı var. Bu da hem bizim zihinsel potansiyellerimizle fiziksel e, potansiyellerimizi birleştirebilme yeteneğine, yani düşündüğünü yapma, e, planladığını hayata geçirmek için kesinlikle kullanabilirsiniz. Açı tam olarak sıfır altı yirmi altıda e, kesinleşiyor.
İyi şeyler düşünün. Evvelsi gün Merkür biliyorsunuz e, şeyle Güneş'le kavuştu. Şimdi bugün Merkür nerede? yirmi dokuz derece Boğa'da. Bu ne demek? Bizim parayla ilgili bazı konularımızı çözebilme potansiyeli var. Geçmişle ilgili olabilir bu. Yarım kalmış bir ödeme işi mesela. Bir problem. Unutulmuş şeyler de olabilir bu arada. Bunlar için de yine değerlendirebilirsiniz. Ve yine çok e, önemli bir şey görüşmek veya konuşmak veya anlatmak istiyorsanız yirmi iki kırk dokuz. Tam olarak ayın Merkür'le yine altmış derecelik bir açısı var. Ve tabii ki e, Neptün'ün bugün Plüto'yla arasındaki açı da böyle yavaş yavaş yaklaşıyor. Bu da etkili olacak ve hemen gece yarısından sonra da Merkür'ün Plüto'yla e, güzel destek verici bir açısı gerçekleşiyor. Gerçekten hayatımızı şöyle bir düzene koymak, bir şeyleri yoluna koymak, bir plan yapmak e, için harika bir gün. Önemli görüşmeleri yapmak, daha ciddi aslında diyelim e, kararlar almak. Gecikmiş bazı konular için de bunu düşünebilirsiniz. Çünkü Merkür Boğa burcunda retro. Lütfen değerlendirin sevgili arkadaşlar. Şimdi diğer e, güzel iki tane hani bizi nefes aldıracak saatlerimi söylüyorum size. on altı yirmi dokuz, on yedi kırk bir. Evet, sevin, e, sevilin, gezin. Ondan sonra keyif aldığınız şeylerle uğraşın. Makyaj yapın, alışveriş yapın. Yani çok güzel saat. Diğer güzel saatimizde bu gecenin son güzel saati de yirmi üç on yedi sıfır sıfır beş arasında yine çok güzel uyumlu bir enerji akışı var. Şimdi gelelim en bugün benim için dikkat çeken önemli açısı, ayın son açısı bu arada. Saat yirmi dört e, sıralarında Ay Balık burcundaki Mars'la son kez kavuşarak e, Koç burcuna geçecek. Zaten Mars da yarından sonra o da Koç burcuna geçiyor. Şimdi yirmi dokuz derece balık ne demek? yirmi dokuz derece biliyorsunuz astrolojide bizim için önemli değerleri e, işaret eder. Özellikle bu Mars olduğunda, bu ay olduğunda, balıkta olduğunda bizim hızlıca bir duygu değişimimizi işaret ediyor olabilir. E, yirmi dokuz derece çabuk parlayan da bir derecede böyle. Hani balık burcu sakin olarak düşünebilirsiniz. Ancak yani mesela bu şiddetli yağış getirir aniden, e, duygusal patlamalar e, yaşatabilir bazılarımıza. Hani bunlar iyi ya da kötü olarak ayırmıyorum ben ama çok ciddi bir dürtü gelecektir içimize gerçekten. E, bu gece çok enteresan e, saatler, dakikalar yaşayanlarımız çok olacağını söyleyebilirim. Türkiye haritası için de ben önemli görüyorum bu e, dereceyi. Çünkü şimdi biliyorsunuz Koç burcuna geçecek tüm gökyüzü neredeyse böyle bir Yani nasıl diyeyim size, böyle motor gibi çalışmaya başlayacak. Her şey hızlı ardı ardına, hayatlarımız öyle olacak. Ekonomi, e, ekonomiyle ilgili gelişmeler, farklı projeler bizim özel hayatımızda yine para dinamikleri aslında en fazla hayatımızda olacak ve başlarla ilgili konular. İşte bu gece yarısından itibaren bunlar çok devreye girecek. Tabii ki fiziksel olarak baş bölgesi çok önemli olacak. Ee, onun yanı sıra da baştaki insanlar, önemsediğimiz kişiler, başlamak için, harekete geçmek için hiç durmayacağız. Çok sabırsız olacağız kıymetli arkadaşlarım. Evet, böyle güzel bir gün e, değerlendirelim aslında. Hiçbir günü aslında kötü değildir. E, önemli olan doğru anda doğru şeyi hissedebilmek, yapabilmek diyorum. Ve tekrar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yarın tekrar birlikte olmak dileğiyle e, ve şuradan bir söz vereceğim. Tüm like atan ve sürekli e, beni takip eden arkadaşların hepsinin isimlerini yazı buradan okuyacağım. Zaten hep çoğunu tanıyorum. Yani sürekli takip edenlerinizin çoğunu e, artık biliyorum, tanıyorum. Ama çok tatlısınız. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Mutlu bir gün dilerim.